Evet.
Ben gerçek arıcı üreticiyim. Canım belgeyi versene bak. Ben hakiki arıcıyım kardeşim. Üreticiyim.
Evet amca.
Şurada köyüm şu.
Ya YouTube'a atsam olur mu?
Olur canım.
Aa ne yaparsın?
İnternete.
Bak şey.
He.
Olur olur.
Şurada çeşme var. Orada Hamza Bey köyü yazıyor. Çeşme şurada.
Evet.
Benim köyüm buraya bir buçuk kilometre. Bak. Ben de çeşit ballarım var bak.
Evet amca.
Görünüyor bak özellikleri var. Hepsi belli bak. Kekik balı, kestane, çam, çiçek bak senin dediğin kozalak var. Petek balım var.
Abi bu bu kozalak çamı
Polenim var. Kozalak pekmez.
Tam değil o bekle.
Çam değil, pekmez.
yok. Kozalak pekmezi süper ya.
Bak, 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 bak şuraya bak.
İki tarafını da çek.
Vallahi öyle bir
iki tarafını.
Ben
nefes açıyor ki az bir şey bile.
açar kardeşim. Bak açar. Açar. Ben saklanayım.
Tam ben de onu arıyordum.
Tamam. Ama yalnız fiyat olarak şey yapma.
He? Yok fiyatları konuşmadık.
Tamam. Tamam.
Şimdi çektim.
Hı hı.
Yok yok. Ya hayır anladım.
Ya güncellenir
Hayır.
Arkadaş,
Ya
şimdi.
arkadaşlarına değil.
arkadaşlarına diyorum yani.
He.
Hani, hani ben şu parayı aldım demezsen daha iyi olur.
Yok. E, demiyorum.
Tamam.
De sen sende. Amca isim neydi?
İbrahim. Ha, bak.
İbrahim amca.
Dur.
Yani numara falan varsa kargolama falan.
Telefonu var, var, var.
Ben ben Türkiye'nin her tarafına kargo yapıyorum.
Kargolama da yapıyor.
Allah.
Daha geçen kaç gün oldu?
Tamam.
İstanbul'a 16 kavanoz birden gönderdim. Bak.
Allah.
Bak bu da arıcılık belgemdir. Her gün bu, bu, bu arıcılık belgemi getiririm kardeşim bak.
Zaten merkeze yakın burayı. İsteyen buraya da gelebilir.
Tamam. Nereden ulaşsınlar amca numarayı?
Ha telefon numarası vereceğim ben sana.
Heh.
0546 299 11 61 11 61
546 299 11 11 tam bileceğim plakası amca.
Evet, 60 ve 61 de Trabzon diyorlar.
İyi. Evet. Hem de 11 16.
Resimleri, resimleri çekti mi?
He 11 16.
Şeyden.
Peki güzel.
Şimdi
Arkadaş ilahiyat okuyormuş değil mi burada?
he hem
İyi maşallah.
Ha.
Allah zihin açık
okuyorum hem de kuryelik yapıyorum.
Ha çok güzel kardeşim.
İşte masrafını çıkar olsun.
Evet.
Çok iyi.
Çıkarayım dedim hem de
Ha, anneye babaya yük olmaz işte.
İyi kardeşim çok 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 iyi kardeşim çok iyi.
biz de
Kaç kardeşsiniz?
Allah Allah, Allah selamet versin.
çiftçilik yapıyoruz ya. Amin amca.
Kaç kardeşsiniz?
4.
Maşallah.
İyi kardeşim Allah var.
Abim var polis.
Ha iyi güzel.
Ablam var öğretmen. O da ilahiyat bitirdi.
İyi
İyi mi?
Onun ikisini evlendirdik.
maşallah.
Ha iyi.
Biz daha okuyoruz.
İyi inşallah kardeşim inşallah.
İyi iyi. Allah hayırlı nasip etsin şimdi.
Nasipse işte bizim ben Düzce'de okuyorum.
İnşallah.
Bir arkadaş buraya geziye geliyorum dedi.
Ha. Evet yedi göllere değil.
Aynen hem de doğum günü falan olunca
Ha. Ama bugün iyiydi hava da iyiydi.
bugün hava dedim bayağı da güzel.
Evet.
Şimdi haftaya bizim sınavlar var.
Evet.
Çıkayım şöyle bir dedim. Bunlar bunu, bunu arıyordum ben.
Kafayı dağıtı.
Nefes açacak şey
Evet.
Kardeşim ben ben inan ki inan ki bak 8-10 yıldır ben burada satıyorum.
buranın havası da güzel. He. <clears throat>
İnan bir adam müşterim çaldı. Bak benim iki sene bak.
Bir de öksürük olunca soğuk su içme. Sıcak su.
Bir öksürük, bir kuruyor,
Evet.
İşte sıcak
Benim
öleceğim gibi.
su iç. Bak benim kızım hemşeri.
Gırtlağın altına kadar böyle.
Benim kızım hemşeri her zaman emreder. Anne der sıcak su iç.
3 sene 5 sene önceki müşterim gelir yine bunu alır.
Allah ben yurtta kendime bakmaya uğraşıyorum.
Hı.
Nane var, kekik var, <laughs> şey, ıhlamur var, zencefil var, zerdeçal var. Hepsini karıştırıyorum.
Bak.
Şey, bu karanfili de atıyorum ağzıma, hep gezdiriyorum temiz olsun diye.
Hmm. Kekik deyince şey yaptım bak.
İşte yol
Gerçi resimlerini çektin sen onu bak.
He.
Bu da kekik falan bilgin olsun.
Şu kokla.
Kekik balı mı?
Evet. Bu da çok faydalı.
Aldın mı kekik kokusunu?
Evet.
Ya bu da kekik bak.
Güzel ya.
Bu da şifalı ilaç.
Siz Düzce'de okuyorsunuz değil mi? Düzce'ye de karga yaparız. Kargo yaparız yani.
Olur. Numarayı aldım ya.
Yok çevrede, çevrede ne olursa ben zaten buradayım.
Aldım. Resimleri de
Sürekli buradayım.
Tamam amca.
çekti.
He,
Köyüm, köyümde buraya
Bunun şeylerini oku.
resimleri de aldım burada.
bak bundan çok memnun kalacağım kardeşim söylediğimden.
Vallahi ben bunu arıyordum amca hem de.
Evet. Ya bak var. Piyasada var bunu.
Evet.
Çok sulandırılmış şekli var.
Evet.
Etkisiz.
Bak.
Annem baban nerede yaşıyor?
Etkisiz. Bilecik.
Bizim dedemin dedesinin dedesinin böyle gidebildiği yere kadar en son aşağılarda bir yerlerde bir Tatar var.
Bilecik'te.
Ha.
Rusya tarafından gelmiş. Onun dışında Kocaeli'nin oralarda Kocaeli ile böyle yan yana böyle iki parmak gibi böyle iki parmak gibi arada bir çizgi sınır var.
Yerleşmişler. Ha.
Biz oradayız.
İyi kardeşim.
Ha, annem babam orada.
Şeydeyiz he, Bursa İznik'e yakınız biz.
Ha, tamam.
Ha.
İyi iyi kardeşim.
Şeftali var, erik var, kiraz var, zeytin var.
Ha.
Her şey bol.
Var ya meyvecilik yapıyoruz biz de.
Ha.
İyi çok iyi kardeşim.
Annem babam da bu aralar işte azalttılar. Bir birader var.
Ha, evde.
Valla zamanla bizde
Ben diyorum azaltın diyorum. Çok yapıyorlar ya.
Ha.
hayvancılık vardı.
Gayrılar da yaşlanmıştı.
Rehberlik vardı.
E, 55 babam.
Hepsini bıraktık. Biz sadece arıcılık yapıyoruz.
Ha genci işte.
E, genç de e, iki sene önce e, erik dalından düştü ya.
Evet.
Ha.
Ha.
Yağmurlu yağmur yağınca iniyorlar. Yağmur dinince bir daha çıkıyorlar. O da çok
Erikte yaş, ıslak.
Ya da yaş.
e, uç dala çıktı. Oradan düştü. Sırtı şey oldu.
Ha.
Üç tane kabur, dört tane kaburga kırıldıydı.
Ya.
İşte <laughs> laf dinlemedi. Gitti gene. E, bir hafta sonra bir ay yatması lazım. Bir hafta sonra zorla dedi ben geleceğim de geleceğim eve. Bir hafta yattı, yat- zor yatırdık. Ondan sonra geldi eriklere yardım edecekmiş. Ya dedik git yat.
Yani yani.
Allah öyle
Evet,
Duramıyor değil mi?
yok ya.
Duramıyor.
Eski topraklardan ama.
Ha,
evet, evet.
<laughs> Öyle
maşallah.
İyi kardeşim.
çalışmayı seviyor ama biraz fazla çalışıyor.
Tabii.
Maşallah bak çocuklarını da okutmuş.
Amin.
İyi.
Allah şükür ya.
Tabii ya, tabii.
Evet.
Benim babam şey ya. Çiftçi değil normalde imam.
İmam.
He, doğup büyüdüğü köyde imamlık yapmış hep.
Ha, öyle mi? Ha.
Ha.
Bir son iki senesini dışarıda yaptı.
Ha.
Öyle, öyle
İyi,
Şimdi emekliye
yani.
çok iyi kardeşim.
çıkmıştı gayrı.
He?
Emekliye çıkmıştı.
Emekliye çıkalı bayağı oldu ya. 7 sene falan.
İyi.
İyi maşallah.
İyi, çok iyi kardeşim.
İşte biz de okuttu. Allah razı olsun.
Gene bak tabii.
Ha, iyi, en iyi.
Büyüttü.
İyi, iyi.
Hayırlı evlat olmaya uğraşıyoruz işte.
İnşallah.
İnşallah, inşallah.
Bizim,
Öyle.
Allah bir de hayırlı kişilerle
Amin.
bizim kızım da işte burada ilahiyatı işte sene başladı değil mi?
karşılaştırsın.
Puanlar biraz daha fazlaydı da işte Bolu ilahiyatı hani gözümüzün önünde olsun diye.
Babası göndermedi. Bizim oğlumuz da Havuz.
Evet.
Havuz talebe yetiştiriyor.
Evet.
Burada İHO var ya Hafız Ortaokulu.
Evet.
Orada hafız çocukları yetişecek yani.
İyi maşallah ne güzel ya.
Bunlar torun yani.
Şöyle.
İşte aynı kızımız da hemşeri o da Konya'da.
Ee, iyi.
Biz ikimiziz işte.
Ya bizimkiler de İnegöl'deler ya.
Hmm.
Yakın
Ha, iyi.
Evet, iyi çok.
Bursa'dalar hemen. Ee, bir buçuk saat mi ne?
Oraya yerleşmişler yani değil mi?
Yok atan atanmaları oradaydı.
Ha, atamadım.
Ee,
Yani oraya atandılar.
Allah hayırlı
Allah nasip ederse işte.
Allah hayırlı kişilerle karşılaşsın.
İnşallah. Ya.
Çok zor şimdi. Allah çok
Daha bizim seneye de buradayız. Ondan sonra bir memurluk işleri de var.
İnşallah.
Askerlik işleri de var.
sınavları kaçırma sınavları.
He, ben de o yüzden baktım okul uzayacak. Yaşta şey oluyor. Dedim birikim yapayım hem.
Evet.
Öyle kuryelik yapıyordum az.
Sen şimdi şey dedin ya
İyi maşallah.
Hı,
hani bir önce şey yapmadın. Bak benim oğlan İmam Hatip bitirdi. İmam hafızdı kendisi zaten.
evet.
İmamlık imtihanlarına girdi. Kazandı. Memur oldu.
Allah aşkına.
Devlet memuru oldu. Ondan sonra askerlik oranında 4 yıllık işletmeyi bitirdi. Açık öğretim.
Evet.
Onu bitirdi. Kısa dönem askere etti geldi. Askerden gelince Diyanette görev çünkü. Ha yurt dışına din görevlisi de gitti.
Evet.
4 yıl Fransa Lyon'a gitti.
Ey maşallah.
Ondan sonra dedi ben olmayacak. Ben dedi 4 yıllık ilahiyatı bitirdim.
Dört sene ilahide de bitirdi.
Ey maşallah.
Ha, dışarıdan bitirdim.
Dışarıdan bitirdi. Kız da yine bitirdi
İyi ya.
Ha.
dışarıdan bitirdi.
Ben de dışarıdan düşündüm de aklım kesmedi.
Evet. O
Ben de okuyaydım daha erken biterdi ya.
o ne nere ilahiyat ya?
İşte doğru.
Kayısı memleketi nere bu tarafta?
Şey Kayseri,
Malatya, Malatya.
Ha Malatya pardon.
Malatya.
Ha Malatya ilahiyatı bitirdi. Açık öğretim.
He, iyi güzel
Oraya, oraya gitti hep sınavlara.
Hep sınavları oraya gitti.
maşallah ya.
İşte öyle.
Kız da liseden çıkar çıkmaz memur oldu. O da dışarıdan okudu.
Şimdi benim torun var büyük şey ortancı oğlan hafızlığı bitirdi.
He.
Duymuşsundur belki Ali Ercek Vakfı var. Ali Ercek'in vermiş olduğu
Ali Erbaş.
Ali Ercek. Ali Ercek Vakfı var.
Diyanet İşleri. He.
Derneği var.
Süleymancı Süleymancı.
He. Bilmiyorum.
Ali Ercek canım.
Ali Ercek Süleymancı değil.
Tamam, Süleyman şey yapmam da. Şey torun da orada Arapça öğreniyor.
He. Ders.
He.
Dışarıdan okuyor liseyi.
Ortaokulu şey liseyi dışarıdan bitiriyor. Bu ortaokulu mu bitiriyor? Ha liseyi pardon.
Liseyi, liseyi, lisede o.
Ha lise.
He, iyiymiş maşallah ya.
Ha. Liseyi dışarıdan açık öğretim bitiriyor. Orada da Arapça öğreniyor. Çünkü
Babası ilahiyat okurken Arapçadan tezberi geçemedi.
Arapçadan geçemedi. Çok zorlandı.
Onu o yüzden oraya
Ee,
Yurt dışından gitti
verdi.
zor.
Hı hı.
geldi. Ondan sonra yurt dışı görev bitti.
Kaç sefer gitti Malatya'ya imtihana.
Buradan gitti geldi. Bütün dersleri verdi verdi. Arapçada 2-3 sefer yaptı.
Yok. Arapça zor.
Evet.
Hı hı.
İşte onun için oğlanı e, burada Arapça dersi eğitim veriyorlar.
Ya öyle.
Kızı da ilahiyatta okuyor.
Ercek Vakfı'nda.
Ee,
Şey, ilahiyat, üniversite oluyor, nasıl oluyor?
Öyle. Ne?
iyi Allah ne güzel
Dışarıda.
Şey var işte aynı ilahiyatta okuyorlar ya.
büyütmüşsünüz.
Hı.
Arkadaş e, yüksek şeyde de bizimki daha bu sene başladı birinci sınıf.
İyi maşallah.
İşte 5 yılıymış da o imtihanlara girmiş.
Ha, benim de benim de öyleydi.
Almış kazanmış.
Benim 5 beşinci yılım ama bir, bir sene daha <laughs> geleceğiz.
Ha. Ha, tamam. Bizimki 4 yılda bitirecek nasıl olsa.
Ee, iyi maşallah ne güzel.
Şimdi onun tabii hafızlık da bittiydi yani. Onun belgesi de vardı falan.
Evet. Hafız olunca Arapça da biliyorsa o da inşallah ilk şeyde atanır.
E, tabii canım biraz hafızlıkta tabii şey var. İnşallah nasip kısmet kardeşim ya nasip.
İnşallah maşallah bak. İşte ufak tefek masrafını çıkarıversen bu bana yük olmazsın.
Evet.
Şeylik yapıyor inşallah.
Ya öyle.
Ha, kurye. Ha, iyi iyi kardeşim çok iyi.
Ha.
Kuryelik yapıyorum ya.
Çok iyi. İyi iyi çok iyi.
İyi iyi çok iyi.
Boş boş vakitlerinde.
Dikkat et de yalnız aman dikkat et dalgın yapma.
Allah şükür e, kaza yapmadık. Bir kaza yaptım sadece e, yürüme hızındayken fren birden tuttu.
İnşallah.
Tak diye düştü böyle. O.
İyi, iyi,
Allah korusun.
Pek bir şey olmadı yani.
Allah Allah şükür.
Yürüme yürüme hızındayken böyle oldu.
Doğru.
Oldu amca görüşürüz.
Oldu kardeşim hadi.
İyi hadi görüşürüz hadi.
Her şey için çok teşekkürler.
Hadi Allah'a emanet olun. Hadi.
Memnun kalacağını ondan söyleyeyim.
Sağ ol.
Eyvallah Allah razı olsun.
Ben hep buradayım zaten.
Bak ben abdest alıp geliyorum burada hep okuyan çocuklara falan dua ediyorum. Sana da ediyorum.
Allah razı olsun. Ben de dua ederim abi.
Ee,
Tamam kardeşim.
Hadi.
Bizim ufaklıkta Haziran'da girecek sınava. Hafızlık için.
Nasıl?
Ha- Haziran'da sınava girecek. Oğlanın ufak kızı.
He. Allah başarılar nasip etsin inşallah ya.
İnşallah, inşallah.
Hafızlık imtihanları var ya şeyde Haziran'da.
Evet.
Ben tutamıyorum.
Yok yok. Tutuyorum ya.
Bir önelemeye geçti de. İşte bak
Benim hep çocuklar
Dedim anneme götürürüm dedim çiçek aldım.
orman gülü avı işte bu. Bak bunun balı çok kıymetli balı.
He.
Acı bal, deli bal bu.
He.
Bu orman gülü işte diyorum. Bu işte buna bak.
Bundan bayağı var ya.
Avı. Avı.
Kokuyor değil mi? Ne güzel de açmışlar değil mi? Her şeyin zamanı.
He.
Bunun balı bu bizim Yığılca bölgesi vardır.
Hı.
Evet.
Oradan alırım ben. Oradaki arıcı arkadaşlar ama çok pahalı.
He.
Küçük kovanı 850 lira.
Şeyle alakası var mı Düzce'nin Yığılca ilçesiyle?
Bunlar birbirine ekliydi herhalde.
Zaten tabii Yığılca önceden bulduydu.
He.
Şimdi Düzce'ye geçti.
Ya Düzce'nin Yığılca ilçesiyle böyle yan yana mı haritada ben bilemem de.
Öyle olması lazım
Haritada
Ondan mı öyle?
herhalde.
Bolu'yla Düzce arası.
He.
Ama Düzce'ye bağlı. Düzce'ye.
Bakmadım da.
Ha, aa bak şu balı. Sen, sen orman gülü gördün müydü? Bak işte.
Görmedim de buna mı diyorlar?
He?
Ha işte orman gülü bu işte bak.
Hiç görmedim bile.
Hangisi? Bu mu bu mu?
Bu buymuş bak işte.
Ha işte bu bu bu. Bu, bu, bu aynı ikisi de aynı bunun. Bak.
Hmm.
Bunun balı bu. Bu zehirlidir şeydir ha.
Allah Allah.
Tabii. Şeysi öyledir. Bak
İşte
Arılar, arılar bundan, bunlardan şey alıyormuş yani.
arı bundan bundan bal yapar. Ha, arı, arı bundan bal yapar. Bu bal bak şu 850 lira.
bu.
Bu, bu da 1 milyar 650 lira.
He.
Oy maşallah.
Ama bu bu balı günlük sadece bir çay kaşığı içer. Bak bu benim bu benim arımın balı değil.
Ağırdır.
Ben yıl yılı arıcı arkadaşımdan mesela alırım.
Evet.
Her sene onun balını alırım kalitelidir. Günlük bir çay kaşığı. Fazla yemez.
Keskin.
Tabii.
Hı hı, keşke.
Ha acı değil. A- aslında acı bal geçiyor da acı değil. Acı bal da denir, deli bal da denir, komar bal da denir.
Evet.
Öyle. Bu da 1 milyar 650 lira.
Kendi acı değil, çok yemeyeceksin gene.
Oldu amca, teyze.
Hadi hayırlı yolculuklar güle güle git.
Hadi Allah razı olsun.
Oldu kardeşim hadi sizden Allah razı olsun hadi.
Ha, hadi Allah zihin
Hadi görüşürüz.
Hayırlı akşamlar.
açıklığı versin.
Amin. Amin.
Derslerinize kolaylık versin. Bak sınavlarım var.
Sana şifa olacak oğlum göreceksin bak.
Amin inşallah. <laughs> Bu abi <laughs> ya şey var ya Yedigöllerde
He.
He.
göllerin etrafında böyle insanlar yürüyor.
Evet.
He.
Bu da motorla mı?
Ha motorla <laughs> tekerleği onun böyle daha böyle şey yarış için böyle tırtıkları yok.
He. Anladım.
He.
E, patenajı da Patenajı da oğlum.
Ha? He patinaj yapa yapa. Ya abi dedim göle düşeceksin. Onu da çektim videoya çektim onu da.
Ya işte biraz da macera olsun diye yapıyorlar ya.
Ya, ya macera ama abi
Yani yani doğru.
Pazar
göle bir düştü mü
Tabii evet.
Tabii.
abi kaç para dedim ya ben o motora dedim dokunmadım daha hiç ömrümde dedim.
Doğru doğru.
Öyle. O abiyle de denk geldik yani. Bu da açılıyor böyle. Biraz gevşek.
He, iyi iyi sağlam ol.
Olduğu yerde düştü bir kere de. Dedim bağlayayım. Ses yapıyor. Oldu. Allah razı olsun.
Oldu kardeşim hadi hayırlı akşamlar hadi.
Hadi
Hadi güle güle
Her
Allah'a emanet olun.
hayırlı yolculuklar.
zaman bekliyoruz boş zamanda falan gel yanımıza.
Tamam.
Biz buradayız. Köyde yakın burada.
Tamam amca.
Oldu kardeşim.
Uğrayayım ben buraya yine.
Gel kardeşim gel.
Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Hadi sağ ol. Hadi hayırlı
Hadi hayırlı akşamlar.
Allah Bismillahirrahmanirrahim.
akşamlar.
Hadi görüşürüz.
Hadi şifa al.
Allah razı olsun ya.
Ya ne demek kardeşim ya bak.
Vallahi ben bunu <laughs> arıyordum gerçekten.
Sabah akşam tok karnına sen onu at bir devam et. Bak göreceksin. Serin yerde kal. Serin yerde.
Evet. Güneşe bırakılmaz zaten.
Yok yok güneşte koyma.
Bozulur.
Ha, buzdolabına soğuk, tam soğuk yerde koyma. Serin yerde kal.
Tamam.
Bak yerken de üstünü karıştır, öyle at ye.
Suyunu karıştırıp
Ha, karıştıraraktan ye. Daha şey.
ee, tamam.
Bozulmaması için yani.
Ha, bozulmaması şeysiz. Serin yerde kalsın.
Tamam.
Sabah akşam tok karnına al bak göreceksin.
Tamam Allah razı olsun amca.
Sağ ol kardeşim ne demek ya?
Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Hadi hayırlı yolculuklar güle güle.
Hadi hayırlı akşamlar.
Eyvallah.
Hadi güle güle kardeşim.
Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi amcadan Allah razı olsun ya. Kaç günlerdir boğazdan şikayetim var. Vallahi Allah büyük ya. Bulduk ilacımızı da aldık geliyoruz. Allah nasip ederse.